Dayı, köyün havası iyi geliyor mu sana havası?
Çok güzel geliyor. Çok güzel.
Allah Allah. İmkan olsa kalır mısın?
He?
İmkan olsa kalır mısın?
Ya ben
İmkan olsa.
eski Ahmet'im olsa kalırım.
Seni bu köyde üzen ne?
Beni bu köyde üzen torun üzüyor. Başka yok.
Berkay.
Ya.
Ne yapıyorsun ha?
Ciyak, ciyak ötüyor.
Martı gibi.
Vallahi.
Martı gibi mi?
Süleyman ne kadar laf fayda etse vallahi bu akşam güne yapacağından geri kalmadı.
Onu yaptı.
Yapıyor.
Niye ben gelince rahat etmedim biraz?
Yapıyor.
Kral.
Süleyman gelince rahat ettin mi?
Süleyman gelince kafam biraz dinlendi.
Uyuyabildin gece.
Çok
Ay be.
çok güzel oldu.
Ay maşallah dayı be.
Ya.
İyi ki gelmiş Süleyman.
Lakin Allah razı olsun geldi.
Hoş gelmiş.
Lakin Belkar yok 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 yok. Çok felaket.
Eyvah.
Bildiğin gibi değil.
Gözünden düştü gözü.
İstanbul'a gidince gidecek miymiş yanına?
İstanbul'a.
Bildiğin gibi değil.
Gidince gidecek mi yanına?
Ha, şimdi İstanbul'a gideceksin ya.
Çok seviyordu. He.
Gider gitmez Berkay'ın yanına gideceksin mi?
Gitmem.
Daha arabadan iner inmez.
İmkanı yok. Vali olsa yine gitmem.
Vali mi?
Ya. Vali olsa yine gitmem.
Eyvah eyvah.
Okumaz o çocuk. Okumaz.
Dayı sende biraz bilgi var.
Okumaz. Ben bilirim ya.
Allah Allah. Ne yapacak?
Okumaz, boşu boşuna varı gelir bizim Deli İbrahim gibi.
O kim ya?
O da bizim köylü. Öbür taraf yaylacılı.
Allah Allah.
Allah Allah. Kral sen şimdi iyi demedin ya. Biz de bu bebe...
Orada bu
Böyle okul arkadaşım.
kim?
Bizim köylü Çalca'da duruyor şimdi.
Adı ne?
O ikimiz okuyoruz okulda.
Heh. Hı.
Bir gün kızları dövüyoruz, bir gün erkekleri dövüyoruz. Çok haksızım ben.
Eyvah eyvah eyvah.
Neyse. Şimdi onun anası babası bakıyor ona. Bol paralı.
Senin?
Benim bakan yok bana fazla.
Vay be.
Öğretmen dedi ki devletin bir Kızılay diye bir şey var.
Ha.
Defter kalem veriyor ayda neye?
Fatih. Birazdan da. Ayran içtim ya.
A, B, C, D, şu bu işte hepsinden veriyor.
Ben de biraz
Bir top kalem veriyor.
Ha.
Aybaşı olmadan bitiyor.
kalemle.
Biz de tutarmışız. Bir daha yazdığımız yere bir daha yazıyormuş. Ha bakalım, de bakalım, ha bakalım, de bakalım.
Öğretmenim dedim, defterim bitti dedim. Tamam oğlum dedi. Getirdi bir defter. O da yarpağı noksan.
Yarpak.
20 yarpak o zamanları. Şimdiki gibi değil, 30 yarpak neyi değil.
Yarpak.
Şimdi 140 gel bak.
Ha bakalım de bakalım. Vallahi oğlum dedi öğretmen. Sen dedi okuma derdindesin.
Heh.
Baban dedi karı derdindeydi.
Bak.
Ben seni okuldan çıkartacağım dedi. Vallahi yalan yok. Ben bıktım canımdan. Bana dedi devlet dedi sayılı olarak gönderiyor. Bu köyde dedi sadece sen yetim değilsin dedi. Öğretmen ne anlar senin derdinden keder. Bizim köyde de eskiden kimisi yerin altında kalıyor, kimisi arkta boğuluyor, kimisi araba vuruyor, kimisi yere sıkışıyor. 8-10 tane bebek var yetim. Sade ben değilim.
Takalım bunu lan.
Hocam ne olursun yatma eyleme okuyayım ben.
Her şey geliyor. Kirpi geliyor kirpi. Kirpi geliyor.
Aynen.
O zaman dedim Deli İbrahim dedim. Aksilik yapıyordum. Hadi benim defterim kalemim bitti. O da dedim kızlar dedim boyuna dövüyordum. Oğlum dedi o dövüyemedi. Onlarla tutuyor barışıyor dedi.
Babam.
Ama dedi senin defterin dedi.
Hani böyle oyun.
Beni diyor çok harap diyor.
Hani oyun Şey,
Ben diyor şimdi diyor aniden diyor müfettiş gelse diyor
bezle işimi kapatıyordun ya dün.
Ha onu şimdi oynayamaz.
bebeğin birini çıkarsa diyor.
Şimdi olmaz o.
O da yetim bebeğe denk geldi.
Şimdi olmaz o.
Götür bakayım defteri kalemi
Eymen'le oynayalım.
Olmaz o olmaz. Şimdi bir yerinizi acıtırsınız.
dise diyor ben ne yapacağım diyor.
Bir yerinizi acıtırsınız.
Beni diyor o zaman dışarı atala diyor öğretmen. Sadece sen değilsin diyor. Çıkarttı. Geberdi gitti ama Allah tahtası taşırlar.
Ya okuldan atmış bak görüyor musun be?
Allah tahtası ne yapsın?
Ya oku
Allah tahtasını ne yapsın?
Allah tahtasını çatlasın.
Çatlasın. <laughs> Bak bir beddua da öğrendin hadi.
Fatih oğlum çok çok pişman oluyor.
Okusan ne olacaktın dayı? Ne olmak isterdin?
O ya ne olurdum? Yalan yok. En ufak bir ormancı olurdum. Benim emsallarım öyle oldu. Kimisi ormancı oldu, kimisi öğretmen oldu. Kimisi belediyeye girdi.
Ya.
Aynen dayı.
Ah dayak.
Ya Fatih, eskiden öyle şimdiki gibi imtihanlara fazla sokma yoktu.
Ortaokul mezun oldu mu tamam.
Oo.
Üniversite mezunu gibisin.
Ortaokul çok şeymiş ya.
Ya.
Öğretmen oldu benim çoğu arkadaşlarım.
Bak. Kral 2 sene daha okusaydı öğretmendi şimdi.
Vay be.
Öğretmen çocuğu olacaktık dayı biz.
Ya.
Vay be dayı. Bizim de dayımız öğretmen olacaktı. Hava atacaktık be.
Ya. Hava atacağız.
Vay be dayı.
Belki kaymakam olurdu.
Edebiyat öğretmeni Ahmet Erdoğan.
Babam işte rahmetli, o da ilgilenmedi.
Eskiler nerede? Kim kime döndü?
O benim ışık mı?
Param varmış.
Ekmek aşı nerede buluyorsun zaten? Bir elma koltuğun altına bulduysan, okulun avlusunda yediysen tamam.
Bitti.
Bir nar. Nar meşhurdu.
Ya dayı. Durumlar böyle ha.
Ya.
Buna bir normal sensör taktım. Gündüz gece sensörü.
Karı bebeklerine.
Hı.
Oo.
Gece olunca yanıyor.
Allah onları da okutmadı değil mi?
Ama pil bitmiş ya. Şimdiki pili bitmiş.
Onlar da okuyamadı.
İçini açıp pili pilden almak lazım.
O karının bebekleri de okuyamadı. Bebeğin, karının bebekleri dik kafalı, okuyamaz değil, okurdu. Okurdu. Benim emsal oğlu vardı. Bizim enişte olacak, o da okuyamadı.
Mezar tahtası ne olsun?
Mezar tahtası çatlasın.
Kaç tane tahta var mezarda?
Bak. Sayıya bak şimdi.
12 tane var.
9 tahta var. 9.
Yok, 12'di.
9 tahta yok mu?
Dayı mezarsı o.
9 dayı.
12'di.
Dayı 9 mu? Bak.
8'i ortaya dek geliyor.
Ha.
Hemen dur.
İkisi de kafalara dek geliyor. Taş girmesin diye.
Hemen Google'a soruyoruz abi.
Ha.
9-10. 9-10 oldu.
Mezarda kaç tahta vardır?
Ya Berkay. Berkay pasta yedin mi yedim? Niye yemedin lan?
7 7 nasıl yemedi?
Ha? Yemişsin oğlum, her yerin çikolata olmuş. Beğendin mi pastayı?
Ezdiriyor şu an.
Berkay. İstanbul'a gidince dedenin yanına gideceğim mi?
Babacığım bak. Şimdi yalan diyeceksin yine ama mezarda 9 tane tahta olurmuş.
Ha.
Hatta bir şarkı vardır. Nasıl yatacaksın 9 tahta altında? Mezarda o kapattığımız tahtalar 9 tanedir. 9. Unutma. 13 değil. O yanlış. Bak burada Google amcam 9.
Kaç diyor? Hayır.
Bak. Bak Mahmut Hoca arar sorarın.
Sor.
Nesine giriyorsun iddiaya?
Kebap.
Ben girmem iddiaya.
<laughs> Sinirlendim adamı.
1000 lirasına giriyor mu?
He?
1000 lirasına.
Yok. Ben de 10 tane bilirim.
200 lira söylüyor.
Ya 13 diyordum.
13 demedim ki ben.
Bak.
<laughs> Eyvah eyvah.
10 dedim.
Eyvah eyvah.
Anan gibi kıvırıyor lafı.
Bak. Anama yine kattı.
Ama 11 deseydi olurdu.
9 abi, 9 tadı.
Dur 11 deseydi olurdu.
Evet 11 desin olur.
Niye biliyor musun?
Anan da söylüyor
Niye?
9 tane diziyorlar ya.
söylüyor.
Ha.
10 dakika sonra da yok ben demedim diyor.
2 tane de bir kafaya bir de ayağa koyuyorlar ya.
Ha o zaman doğru.
Fatih.
11 yapıyor.
Doğru.
Buyur canım.
9 ya.
Oğlum horoz taşa mı yumurtlar samana mı yumurtlar?
Hatta Ahmet Kaya'nın şarkısı vardı biliyorsun
Ha?
Horoz
değil mi?
Ha.
yumurtlamaz.
9 tahta altında nasıl
Ya aferin ya, aferin ya. Aferin lan.
Fatih.
yatacaksın?
Efendim canım. Lan kulağın düşmüş.
Fatih abi.
Anne senin.
Lan kulağın düşmüş senin.
Amca.
Kulağın yok.
<laughs>
Bakayım burnuna. Dur bak bak.
Lan kulağın düşmüş kulağın.
Aslında bunun burnuna bak. Dur dur ver burnuna. Bak bak bir şey göstereceğim sana.
Dur bir göster.
Dur bir şey göstereceğim sana. Bir bak bana. Burnun düşmüş lan.
Ana koptu lan.
Amcası.
Ana koptu.
Fatih dur şimdi.
Fatih.
Ha.
Efendim canım.
Fatih deme.
Anne
Çok ayıp. Fatih amca de.
Eymen'in terliği var ya.
Evet.
Benim ayağıma yatıyor. Göstereyim istersen.
Ne yapıyor?
Senin ayağına mı oluyor? Yani terlikleri sana mı verelim yani?
Ne yapıyor?
Mesaj mı gönderiyorsun bize?
Ne demek istiyorsun ya?
Oo, çok güzel oldu lan. Hayırlı olsun. Hadi.
Boyuma yetiyor.
Hadi hayırlı uğurlu olsun Eymen'in terlikleri.
Al.
Koca kafam benim ya. Hani bu akşam seninkili yok kral. Jale yok, hale yok, male yok.
Buradaydı.
Burada mıydı?
Buradaydı.
Ha, yedin ha.
Dayı kirpi eti yedin mi? Kirpi eti. Kirpi eti yedin mi?
Gidin.
Ne zaman yedin?
Çok oluyor ya.
Çok oluyor.
15-16 yaşta.
Niye yiyorsun?
Ya kızarttık gidik işte.
Ya niye yedin? Niye? Aç mıydın? Neydin?
Ya öylesine yaptık yedik.
Mangal mı yaptınız?
Eski adamla yeni dedi.
Ha.
Rahmetli babam da ocağı yaktı.
Haydi başla.
Tamam.
Onu ocağın kenarına koydu.
Ha.
O koklay koklay koklay. Ocak bir sefer bunu kızar diyor.
Ha.
Kafayı çıkar diyor böyle. Çıkartmasıyla beraber babam bir tuttu.
Ha.
Telefon çalıyor.
Ayaklarına bastı, hemen bıçağına kesti kafasını.
Tamam.
Kim o?
Bağırsaklarını bir tarafa,
Bağırsuk.
Alo. Aleykümselam Ahmet abi.
Bağırsın.
Bağırsuk diyor değil mi?
Vay be dayı. Öyle yedin ha.
çıtır çıtır gitti.
Vallahi çay içiyoruz, ne yapalım? Sen ne yapıyorsun?
Batmadı mı ağzına?
Nasılsın?
Yok.
Hiç.
O zamanlar dişli ana dişleri
Aha burada ya. O
Oh.
sağlam.
da oralet içiyor.
Dede. Dedi ki kirpi mi yemiş?
Süleyman da çay içiyor.
Deden kirpiyi yemiş. Sonra yedikten sonra kirpinin şeyleriyle dişlerini karıştırmış.
Sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Dişini kaşımış.
Hacı anne falan nasıl?
Evet.
Ve de şey yemiş kirpi.
Kirpiyi yemiş deden.
İyi çok şükür biz de iyiyiz.
Kirpi yemiş.
Siz ne yapıyorsunuz?
Evet.
Ve de şey var.
Ben yarın sabah geliyorum.
Jale yemiş, kirpi yemiş.
Bizimkile de ya cumartesi ya pazar.
Anne ikisini de yemiş.
Pasta yedin mi sen pasta?
Haftaya.
Niye yemedin?
Ha onlar Süleyman'la beraber gelecek. Süleyman'la beraber gelecek onlar. Ben yarın sabah geliyorum.
Ya
Ay be dayı.
Allah razı olsun.
kaç paket son?
Kaç paket?
9 paket.
Ay maşallah.
Hayır.
Biraz.
Hayır.
Bir paketten sonra geldi 10 paket.
Ha.
O ne oluyor?
10 paket sigara geldi dayı. 10 paket.
10 paket. Hay maşallah, hay maşallah.
Vallahi 10 paket sigara geldi.
Nereden geliyor bu değirmenin suyu dayı?
Kısar mısın şunu lütfen?
Ya
Bu değirmenin suyu nereden geliyor?
İstanbul'dan geliyor.
Sor bakalım kaç pakette şey almışım?
Kaç paket süzgeç aldı?
Süzgeç.
5 paket.
Ya.
Allah razı olsun be.
Vallahi işte. Biz şöyle işte getirdi Allah razı olsun.
Ağzından konuşan yılan çıksın.
Şaşırdın mı? Şaşırdın mı?
Murat getirme.
Yok vardı
Ağzından
Ha.
da çok az vardı.
konuşan yılan.
Murat getirme.
Ha.
Murat getirme.
Ağzından konuşan yılan çıksın.
Ben onu yarın bulmam lazım.
Murat alır mıydı? Murat öyle bir şey olsa.
Ya almaz.
Murat alır mıydı? Hayatta.
Vallahi almaz.
Murat almaz.
Ben sigara almam abi.
Murat almaz.
Ben ölüyorum. Lakin bana bir ciğere bulursam ben kurtuluyorum dersem vallahi yine almaz.
Allah Allah.
Eyvah eyvah eyvah. Moskov musun lan sen?
Bu övey mi yoksa övey mi bu?
Ya
Övey mi?
Moskop'um.
kim?
Bu.
Yok.
Öz mü?
Özde hayır çıkmaz.
Efendim canım.
Ben şey değilim.
Ne diyorsun Dombili?
Ben saman değilim. Moskop'um.
<laughs>
Lan.
Moskop, Moskop.
Müslümansın sen. Ne Moskof'u?
Eşhedü en la ilahe illallah.
Gel.
Devam et dediklerim.
Geçeceğim.
Ağzından.
Bak soru soruyor sana. Soru soruyor.
Efendim.
Sor de.
Ben sana eğitim yazdı.
Sor de.
Ha.
Merak ediyorum.
Bak Instagram'dan yazanlara bakıyor dayı.
Kim arıyor?
Dikkat et hacı.
Fatih. Hayır.
Evet.
Ayarım.
Kapını çalarlı vallahi.
Nasıl çalacak? Aa!
Pazar yokuşu büyüktür. Mükremin dayı ne yapıyor?
İyi ne sandalye satıyor ya.
Kapattım, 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 kapattım.
Bir gidemedik onun yanına ya. Ya geçen ona çadırla geldi. Açılan böyle.
Ha.
Ya ondan az vardı herhalde. Bir ulaş aradım açmadı ya.
Açar ya, niye açmıyorsun?
Açmadı abi, bana bir tanesi hayır diyecektim.
WhatsApp'tan yazsaydın ya.
Ne bileyim yazmadı, aklıma gelmedi. Aradım, o ara vaka çıktı. Sonra ertesi gün o paylaşımı yoktu zaten.
Gelmiştir ya.
Herhalde hızlı satılıyor onun oradan. Ne diyor?
Bazı günler çok hızlı gidiyor. Çocuklara çok bedava sandalye veriyor bu arada ha. Küçük çocuklara 6 yaş altına.
Aa. Aha ya buna verelim işte bir tane.
Ne yapıyor?
Ha.
Ne veriyor?
6 yaş altı çocuklara sandalye ücretsiz.
Allah Allah.
10.000 tane sandalye getirdi.
Hadi bak al bir tane işte Murat Bey gidince. Ağabeysinden. Neydi? Bir dakika, onun sloganı vardı.
Şey,
Depo burada.
tır biter, kampanya biter.
Ha, tır biter kampanya biter.
Tır biter. <laughs> O nasıl şey ya? Tır biter.
Tır bazında satıyor ya.
Tırla geliyor. Ya masa sandalyeler.
Ya dayı ya.